Bitki çayını nasıl demliyorsunuz? Sayın seyirciler, kış aylarının gelmesiyle birlikte neredeyse her evde bitki çayları kaynamaya başladı. Ama bitki çayı yaparken dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü eğer bitkiler yanlış kaynatılırsa tüm iyileştirici etkisini yitirebiliyor. İşte bu yüzden Zeytinburnu Tıbbi Bitkiler Bahçesi'nde bitki çayı demleme kursu açıldı. 24 muhabiri Mustafa Ayar kurstan izlenimlerini paylaşacak.
Kış geldi, havalar soğudu. Havaların soğumasıyla birlikte bir anlamda grip ve soğuk algınlığı mevsimi de açılmış oldu. Bugün Zeytinburnu Tıbbi Bitkiler Bahçesi'ndeyiz. Önemli bir ders var. Özellikle de kursiyerlerle birlikte önemli bir atölye çalışması var. Bugün tıbbi çay demleme atölyesindeyiz. Hocamız da Mehmet Şirin Yalvaç. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Dersinize de misafir olduk bir yandan. Derste devam ediyordu. Bugün tıbbi bitki çayı yapıyorsunuz galiba.
Evet.
Hangi tıbbi bitki çayını yapacaksınız? Hangi tarifi alacağız sizden bugün?
Şu anda karışık bir kış çayı formülasyonu yapacağız uygulamalı olarak. İçerisinde birçok bitkinin bulunduğu, kış aylarına geçerken özellikle direnci, bağışıklığı artıran güzel bir çay karışımı yapacağız ve afiyetle içeceğiz.
Bir yandan hazırlayalım, bir yandan sohbetimize devam edelim isterseniz.
Tamam.
Siz bize anlatın neler koyacağız saydınız ama bir kez daha isterseniz göstererek de tarifi akıllarda kalsın diye.
Zencefil toprak altı kısımlarını kullanılan bir bitkidir. Kış aylarında özellikle boğaz yollarında oluşan enfeksiyonlarda kullanılır. Aynı zamanda mide bulantısında kullanılan bir bitki. Çay içerisinde olmazsa olmazlardan bir tanesi zencefildir. Bir tane şöyle kök yeterli oluyor.
Zencefilimizi koyduk. Sonra yine ona benzer bir bitki ama farklı bir bitki.
Zerdeçal. Evet. Bundan da yine bir kök yeterli oluyor. Baş ağrısına karşı iltihap önleyici bir bitkidir.
Hı hı. Tarçın var galiba.
Tarçınımız var.
Ama bu toz tarçın değil.
Toz tarçın değil, toz olmamasının sebebi toz olduğu zaman dayanma süresi kısalıyor. Bitkileri uzun süre muhafaza etmek istiyorsak çubuk şeklinde veya da bütün haliyle muhafaza etmemiz gerekiyor. Tarçınlar yine birçok hastalıkta kullanılan bir bitkidir. Kan pıhtılaşmasını engelleyerek kalp krizine karşı da kullanılan bir bitkidir tarçın. Karanfilimiz var burada.
Karanfilin de yine aroması da çok kuvvetli.
Antiseptiktir. Özellikle ağız içinde kışın oluşabilecek bakterilere karşı olmazsa olmazdır yine karanfil. Yaklaşık 9-10 tane de karanfil katıyoruz. Havlucan bitkimiz var. Yine kök kısmı.
Havlucan da göğüs yumuşatıcı etkisinden dolayı kullanılıyor ve vücut ısısını artırarak birikmiş olan toksikleri atmasına yardımcı oluyor. Hibiskus dediğimiz bir bitkimiz var burada. Hem C vitamini bakımından zengin olan bir bitki hem de bitki çaylarında görselliği artıran bir bitkidir. Rengini kızarmasını sağlayan bitki hibiskustur.
Hiçbirinin tozunu kullanmadık. Hep bitkinin kökünü veya kendisini kullandık herhalde, değil mi?
Evet, bitkinin kendisini kullandık. Tozunu kullanacaksak eğer o anda öğütüp hazırlamamız daha iyi olacaktır. Çünkü dediğim gibi dayanma süresini kısaltıyor.
Bir yandan da dersteyiz dedik. Bu önemli dersi alanlar var. Tabii bu konuyu özellikle çay demleme konusu önemli. Sağlık açısından önemli. Dikkatli olmaları gerekiyor. O açıdan da atölyeye katılıyorlar. Hemen size soralım. Nasıl gidiyor ders?
Çok iyi.
Neler öğrendiniz şu ana kadar?
Çayların nasıl demleneceğini, nasıl tüketeceğimizi hep onları öğrendik.
Hı hı. Siz peki demler misiniz evde çay?
Evet. Ben antibiyotik işte o gibi şeyleri kullanmıyorum. Onun yerine böyle doğal şeyler. Antibiyotik sonuçta bağırsak florasını mahvettiği için doğal.
Doğal yollarla bağışıklık sistemimizi daha kuvvetli hale getiriyorsunuz. Söylediğimiz gibi önemli bir ders. Özellikle herkes kışın tüketiyor bitki çayını ama doğru şekilde demlemek önemli. Doğru bitkilerle demlemek önemli. Çok kritik bir bilgi aldık. Mesela ıhlamur diğer bitkilerin etkisini azalttığı için kış çayının içine girmemesi gerekiyormuş. Bu tür kritik bilgileri işte bu önemli derste özellikle kursiyerler öğrenmiş oluyor. Çayımız bir taraftan demlenmeye devam ediyor. Demlenince tabii biz sizin için de tadına bakacağız ama şimdilik yayın süremiz bittiği için verebileceğimiz bilgiler bu kadar. Şimdilik aktarabileceklerimiz bunlar.
Kışın soğuk günlerinde daha ne olsun? Mustafa Ayar'a teşekkür ediyoruz sayın seyirciler.